Merhaba, 2 Ekim 2023 saat 4.36'da Ay Jüpiter ile kavuşum yapıyor. Ayın Jüpiter'le kavuşum yaptığı transit kendinizi mutlu ve memnun hissetmenizi sağlar. İyi ruh halinizi paylaşmak isteyeceksiniz. Bu da sosyalleşmek ve parti yapmak için iyi bir zaman olacaktır. Bu iyimserlik, cömertlik ve iyi şans zamanıdır. Şimdi başladığınız işler iyi niyetlere dayandığı için başarılı olacaktır. Bu durum özellikle büyüme ve mutlulukla ilgili şeyler için geçerlidir. Bu bir deniz aşırı tatil, finansal bir yatırım ya da akın ya da yakın bir ilişki olabilir. Sevdiklerinizle kaliteli zaman geçirmek özellikle ödüllendirici olacaktır. Sevecen ve destekleyici tavrınız yeni arkadaşlıklar ve başkalarından iyilikler getirebilir. Sıcak duygularınız bulaşıcı olacaktır ve normalden daha çekici görünecek ve hissedeceksiniz. Sosyal ve kamusal popülerlik ve güçlü bir kadınsı etki bu transiti ile ilişkilendirilebilir. Hayatınızdaki önemli bir kadın kişisel veya ruhsal gelişiminizi olumlu yönde etkileyecektir. Şans sizden yana ancak duygusal ve ruhsal gelişiminiz en çok ödüllendirici olacaktır. Bir dizi farklı ilişki ve kültürel deneyim hayatınızın kişisel ve maddi açıdan zenginleştirebilir. Saat 18.25'te Merkür Neptün ile karşıt açı yapıyor. Bu transit yüksek sanatsal veya ruhani ideallere ilişkin ilişki kurma biçiminize yönelik bir meydan okumaya işaret ediyor. Hayal kırıklığı yaratan haberler alabilir veya kendi ideallerinizi gerçekleştiremediğinizi fark edebilirsiniz. Her iki durumda da duygularınız gerçeklerden çok daha ağır basabileceğinden gerçekte ne kaybettiğinize dair pratik bir değerlendirme yapmanız gerekir. Hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz ve yüksek rehberlikle yeniden bağlantı kurmanız gerekebilir ya da gerçek ve ideal benliğiniz arasındaki uçurumu küçültmeniz, idealinizi biraz üzerine indirirken aynı zamanda onu karşılamak için de adım atmanız gerekebilir. Saat 18.56'da Ay Uranüs'le kavuşum yapıyor. Transit ayın Uranüs'le kavuşum yaptığı gün bir şekilde vahiy tetikleyen çekici bir deneyim yoluyla hayatınızın daha büyük bir anlamı hakkında ani bir içgörü kazanabilirsiniz. Bu sürecin nasıl işlediğine dair rasyonel bir şey yok. Ancak uyarılan kendini gerçekleştirme, onu dinleyebildiğiniz ve onunla çalışabildiğiniz ölçüde Eski bir kısıtlayıcı kalıptan kurtulmanıza yol açacaktır. Bugün sizi en tutkulu şekilde canlı hissettiren faaliyet türlerini planlamak için eğlenceli bir gün. Bugün kendinizi olabildiğince yaratıcı olmaya teşvik edin ve normalde kendinize sakladığınız uçuk fikirlerinizi dile getirme riskinin altında bilinçaltınız, irrasyonel tarafınız normalden daha aktif olacaktır. Bu nedenle de bugün beklenmedik garip düşüncelerinizi veya fikirlerinizi reddetmek yerine hayatınızda işaret edebilecekleri daha büyük bir anlamı düşünmek için de zaman ayırmaya değer olacaktır. Ayrıca farkındalığınıza yükselen önemli bilinç dışı materyalleri ortaya çıkaran normalden daha güçlü rüyalar görebilirsiniz. Saat 23.05'te Ay Venüs ile kare açı yapıyor. Yüzeyin altında mayalanmakta olan değişiklikleri sezme ve hissetme olasılığınız artar. İster bir ilişki, ister zevklerinizde ya da yaşadığınız temel değerlerde olsun, farkındalığınızda ortaya çıkan yeni arzuların farkına varabilirsiniz. Bu sadece kısa geçici bir geçiş olup özellikle içgörülü hissettiren herhangi bir şey üzerinde düşünmek ve öz yansıtma yapmak için de zaman ayırmazsanız sadece geçici hayaller ve hisler gibi hissedilecektir. Bugün arzularınızın harekete geçtiğini hissedeceksiniz. Bu da bir randevuya çıkmak veya arkadaşlarınızla bir gece geçirmek gibi sosyal açıdan aktif bir şeyler yapmak için iyi bir zaman olacaktır. Bugün ayrıca ilişkilerinizde anlaşmazlığa düşebilirsiniz ve duygularınızın değişen durumu bunun nedenlerinden biri olabilir. İlişkinizdeki anlaşmazlıklarda duygularınızın algınızı bozmasına izin vermek yerine karşınızdaki kişinin gerçekten ne söylediğini dikkatle dinlediğinizden emin olun lütfen diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.